Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Bütün patladı. Üzerinizde inanılmaz bir sıkıntı ya da bir nazar enerjisi var. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim. İlk gördüğüm bir yarım kalmışlık var. Yani bir konuda bir şeyde bir yarım kalmışlığınız olmuş arkadaşlar. Bir kendinizi ya yalnız hissediyorsunuz ya yarım kalmış hissediyorsunuz. Yani sanki böyle hayatta yalnızlık, yarım kalmışlık, kendinizi böyle kimsesiz hisseder gibi, sanki böyle erken olmuş bazı olaylar var gibi böyle bir çıkmazın içinde kalmışsınız. Şu anda sanki böyle bu yalnızlık ve yarım kalmışlıktan sanki böyle bir bıkmışlık, usanmışlık var ya da böyle bir çöküşlüğünüz var diyebilirim. Evet arkadaşlar, bakın burada bir şöyle söyleyeyim, dipte bir at var. Sanki böyle geçmişte uğraştığınız bir olaydan ya da bir kişiden ya da bir işten bir muradınızı alacaksınız. Yani yerine oturan bazı şeyler olduğunu göreceksiniz. Burada dipte olan at bir muradınızın geç de olsa olduğunu söyler. Yani burada para kazanımı, ilişkiyle ilgili bir kazanım, yani geçmişte olan, bozulan, dağılan bir sürecin toparlanması diyebilirim sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada bir kişiyle karşı karşıya gelmişsiniz ama böyle sanki laftan anlamayan bir insanla uğraşıyorsunuz. Yani burada dedikodu, bazı olayları sanki böyle önünüze getirmeye çalışan bir insan var diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Yani burada laftan sözden anlamayan bir insanla uğraşıyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, bu insan sizi gerçekten çok yormuş. Yani artık sinirlerinizle oynamış diyebilirim. Sinirlerinizi oynatmış diyebilirim. Bir türlü yani ne yaparsanız yapın sanki taşıma suyla değirmen döndürüyorsunuz gibi. Yani burada sürekli bunun problemiyle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz adeta. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada kafasını öne eğmiş bir kişi var. Bir konudan bir şeyden dolayı sanki böyle karşınızda utanç içinde kalan ya da ne söyleyeceğini bilmediği için kafasını eğen ama Yani buradaki şöyle bir durum var. Size karşı bir mahcubiyeti var sanki bu insanın. Yani size karşı bir mahcubiyeti var. Evet, burada da bir kadınla iletişimdesiniz. Ya onu arıyorsunuz bilmiyorum, ya onun söylediği laflara takmışsınız. Bir kadınla böyle sürekli iletişimdesiniz ya da bir kadın konusu yüzünden böyle karşı karşıya geldiğiniz bir kişi, bir olay var diyebilirim sevgili dostlarım. Yani bir kadınla burada bir karşı karşıya gelme durumu var sevgili arkadaşlarım. Ama ya sen onu arıyorsun ya o seni arıyor. Laflar böyle gittikçe çoğalıyor diyebilirim bu insan yüzünden. Evet, bir kişi sürekli haneyi gözetliyor. Yani belki de sizin bilmediğiniz bazı olayları o biliyor. Sürekli böyle bir gözlem içinde hanedeki bireylerin birisiyle sürekli irtibatta. Yani böyle bir konuyu eline avcuna almış gibi konuşuyor. Hakkınızda sürekli konuşuyor gözlemleyerek. Yani ama sen bunun farkına varacaksın. Bu insanın sesini keseceksin. Çünkü ağzına sakız ettiği bazı konular var. O kişi tarafından haksızlığa uğramış ya da iftiraya atılmış olabilir. Anladın mı? Yani bu insana artık bir sınır, bir zincir, yani bir sınır koyacaksın. Onu böyle aklamak için yani ya uyaracaklar ya da o kişi hakkında sizin yanınızda olacaklar diyebilirim. Yani onun hakkını fazlasıyla vereceksiniz. Evet sevgili dostlarım, burada iş hayatında ya da aşk hayatınızda ya da arkadaş çevrenizde bir kişinin yılan olduğunu, size ihanet ettiğini farkına varabilirsiniz. Ama yani belki de bunun farkındayım diyorsun, anladın mı? Senin kuyunu kazıyor. İyi niyetle yaklaşıp böyle sanki senin kuyunu kazıyor. Yani bazı konularda sizin yanınızda olduğunu gösterir gibi ama böyle bir şey yok. Yani ilk fırsatta böyle bir konuşmanızı geride bırakmıyor. Yani lafını, sözünü yaymayı geride bırakmıyor. Birilerine de akıl veriyor ama bence bunu alt edeceksiniz. Yani bunu bilmiyorum, yanınızdan uzaklaştırarak dersini vermiş olabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, burada da kalbi boş olan birisi varsa bu sanki bugünlerde birileriyle karşılaşacak ya da bir teklif alacak ya da bir arkadaş ortamında böyle kısmetinizin, nasibinizin açıldığını göreceksiniz. Yani bu belki daha önceden tanıdığınız biri, belki de yeni tanışacağınız biri, bilemiyorum ama birbirinizi gördüğünüz anda böyle bir etkileneceksiniz.
Ama geçmişte olan biri ise de bu. Belki o günlerde bir fırsat yakalayamadınız, bir araya gelemediniz. Belki söylediği bir şey canınızı sıktı. Ama bugün belki onun açıklamasını yapacak yani size. Yani bu insanla bir araya gelebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bakın resmen böyle böyle uzun boylu, böyle hafif kumral diyebilirim ya da saçlarında aklar var. Ben onun için kumral görmüş olabilirim. Bu insanın böyle arkasında resmen böyle melekler duruyor. Bu yani bunun bir işi olacak diyebilirim. Yani bunun hayat akışında güzel olacak bazı şeyler olacak. Belki bilmiyorum, iki kişilik bir ilişkide olabilir ya da bu insanın iş hayatında bir çöküşlük olmuştur ya da bir bilmiyorum istediği bir şey, mahkeme, şu bu, yani bunun resmen böyle arkasında kanatlar duruyor. Yani bunun kolayı zoru kolay olacak. Her şey böyle zormuş ama böyle bir kolaylama olacak sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bir kişinin böyle arkasında duruyorsunuz. Yani bunun arkasında duruyorsun ama buna hep güç vermişsin, hep yardımcı olmuşsun, hep yanında olmuşsun ama bunun ayağı böyle önünde taş var. Yani sen buna ne kadar yardımcı oluyorsan ol, bir şekilde bu şanssız gidiyor. Ya da bu insan sana bazı yalanlar söylüyor. Belki yaptığı bir şeyler var, bilmiyorum. Önünde böyle bir taş duruyor arkadaşlar. Yani ama eğer yaptığı bir şey varsa da, sana hainlik yapıyorsa da ayağına o taş takılacak. Bazı şeyler ortaya çıkacak sevgili dostlarım. Yani bu ayağına takılan taş senin ona yardım ettiğin, arkanda olduğun ama o bir nankörlük yapıyorsa bu taş onun ayağına takılacak. Yani belki de yaptığı bazı şeyler önüne çıkacak. Yani belki sana yaptığı bir hainlik konusunda sen gerçekleri öğreneceksin. Bunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Sen ne kadar uğraşırsan uğraş bazı şeyleri, bazı olayları yerine oturtamıyorsun. Ya maddiyatı oturtamıyorsun, ya aşkı, ya maneviyatı. Anladın mı? Çok uğraşıyorsun, çok emek veriyorsun ama bazı şeyler sanki yerine oturmuyor. Hani burada şöyle söyleyeyim, bir sinek var burada. Hani mideni bulandıran bazı şeyler oluyor. Küçük bir kelime, küçük bir laf, gördüğün bir davranış. Yani burada oturtamadığın yerine bir şey var. Ya çalışıyorsun çalışıyorsun, işte ne bileyim ben, evin yükü sendedir, fatura sendedir, kira sendedir, elinde bir kuruş kalmıyordur ama karşındaki insan da çalışıyordur ama ortada para yoktur, anladın mı? Hep sen uğraşıyorsundur. Yani burada bir sinek var, bir şey mideni bulandırıyor. Ya ben uğraşıyorum uğraşıyorum, niye uğraşıyorum, niye çalışıyorum? O zaman ben evimde oturayım yani sürekli böyle hep benden gidiyor, hep benden gidiyor. Ben bir türlü yapacağım yatırımı yapamıyorum, alacağım şeyi alamıyorum. Ama karşımdaki insan yani burada nedense böyle bir Aklına sinek kaçmış ya da mideni bulandıran bir olay olmuş. Yani bunun kazandığı nerede der gibi. Anladın mı? Yani burada neden, niçin? Yani çalışıyor ama ortada bir şey yok. Hani bir şey mi oynuyor? Bir şey mi içiyor? Ne bileyim birine mi yolluyor? Ne oluyor? Anladın mı? Bu aralar böyle çok da değişti dediğim bir şey olabilir sevgili dostlarım. Yani yüreğine bir sinek kaçmış. Evet sevgili dostlarım, burada bakın bir merdiven var yukarıya doğru. Merdiveni gördüğün zaman bir şeyde ilerleme, istikrar, yani burada terfi, iş alanında ya da işteki bereketsizliğinin geçmesi. Bu merdiveni gördüğüm zaman bazı aşılacak yollar, bilmiyorum yurt içindesindir, yurt dışına gidersin, yurt dışındasındır, yurt içine gelirsin, şehir değiştirirsin, terfi alırsın, taşınmaya karar vermişsindir. Yani bir merdiven basamakları böyle çıkmak, tepeye çıkmak. Belki maddi konuda dağılmıştım, bir yerden bir kredi başvurdun, işte hepsini ben bir tek bir noktaya ödeyeyim. Ya da bilmiyorum gelecek olan bir paran tırmanışa geçti. Anladın mı? Ya da yaptığın bir yatırım tırmanışa geçti. Burada bir rahatlama olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada bakın 3 kişi bir araya gelecek. Ne konuşacaklar? Yani 3 kişi bir araya gelecek. Bir kişinin arkası temiz, iki kişinin arkası böyle dumanlı diyebilirim. Ya burada bu konuşma bir laf yüzünden, söz yüzünden ya da bir üçlü ilişkinin açığa çıkması ile ilgili olabilir. Bilemiyorum ama burada bir konuşma var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bakın bir oğul, kız, evlat, böyle bir sorun, bir karmaşa böyle ama bugün de değil, daha geçmişten bugüne gelmiş bir sorun varmış. Bazı olumsuzluklar varmış. Belki görüşmediğiniz, bilmiyorum, ya da evlenmesini istemediğim biriyle evlendi evladım. Ben söylemiştim. Belki onların aralarındaki bir sorun ya da bir sorun varsa, bir olumsuzluk varsa böyle bir araya gelme, bu sorunu çözme, anladın mı? Görüşme, üzerinde bu sanki yük, gözyaşı, bu sorunu çözme gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Yani burada nasıl söyleyeyim, bir olumsuzluğun güzelle dönmesini istediğin bir şey olabilir. Yani bu biraz zaman gerekiyor belki, bilemiyorum ama siz kendinize de karşınızdakine de bu zamanı vermişsiniz. Belki küslükler barışılacak, bir araya gelinecek, affedilme olacak, bilmiyorum. Oğlum biriyle evlenmiştir, anlaşamamışsındır. Arada bir kelime belki kalp kırmıştır ya da kızın kaçtı gitti ya da bilemiyorum istemediğim biriyle evlendi, ben biliyordum dediğim belki bir olay var, bilemiyorum ama burada bir barışma olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Burada. Burada koskocaman bir göz var. İşinizi, gücünüzü resmen böyle önüne barikat olmuş. Yani konuşuluyorsunuz. İşiniz konuşulur, gücünüz konuşulur. Ben yetiremiyorum, o nasıl yapıyor dedi konuşulur. Anladınız mı? Kocaman bir göz var arkadaşlarım. Sevgili dostlarım bakın. Burada şöyle söyleyeyim size, bir nal çıkmış. Nal uğurdur, berekettir, şanstır ama şöyle onun hemen üstünde de bir akrep var. Nalın üstünde bir akrep gördüğüm zaman ben senin işine fesatlık yapan, şansını engelleyen, işinde yükselmeni engelleyen, anladın mı? O şansı elinden almaya çalışan, böyle lafla sözle ya da bu şans evliliğindedir, ilişkindedir, araya nifak sokan birisi olabilir. Bir akrep var çevrende. Bu akrebe dikkat etmen lazım. Yani şansını elinden almasına izin vermemen lazım. Gözünü açman lazım. Evet sevgili arkadaşlarım, burada böyle bir yaşlı kadın var. Çok yaşlı değil. Yani böyle şöyle söyleyeyim, 50-60 arası olabilir. Ona da yaşlı demek çok ayıp gerçi de. Yani yaşı büyük bir bayan var diyebilirim. Bu bayan bir hastayla uğraşıyor arkadaşlar. Evin içinde mi bir hasta var bilemiyorum. Kendimi rahatsız ya da aile büyüklerinden biri mi rahatsız. Birdenbire ortaya çıkan bir hastalıkla uğraşıyor bu. Ama yani böyle sanki bu insana da böyle seve seve değil, Allah rızası için sanki böyle yardım ediyor. Anladın mı? Yani ne gördüm ki sana bakayım gibi. Yani burada Allah rızası için ona yardımcı olmaya çalışıyor, emek vermeye çalışıyor. Belki de yani aile büyüklerinden biri böyle, çevrenizde böyle biri var bilemiyorum ama burada seve seve bakmıyor. Çünkü diğerinin ağzı hala açık, hasta olanın o ağzı hala durmuyor ya da yaptıkları aklına geliyor bilemiyorum ama burada Allah rızası için bakıyor resmen böyle bu insana diyebilirim. Evet dostlarım bakın burada iki erkek çocuğu var, bir de bayan var. Yani burada biri sanki böyle evlenmek üzere ya da evli bir bekar gibi duruyor ama burada ailenin içinde onunla ilgili bazı sorunlar var. Onların sorunlarıyla, maddiyatı ile ilgili çalışmıyor mu, ne yapıyor bilemiyorum. Onun sorunları ya da böyle bir evladınız var, üstte para duruyor. Eğer işsizse iş bulabilir. Bu da olabilir. Terfisi olabilir. Ne bileyim ben, bir sınava girecektir. Oradan başarısı olabilir. Böyle bir şey olabilir sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada bir haber alacaksınız ama şöyle söyleyeyim, uzun süredir beklemişsiniz. Bilmiyorum, belki birli dönem, belki ikili dönem bir haberiniz geliyor arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Bu maddiyatlı olabilir, sevdiğinden olabilir, mahkemeden olabilir, parayla ilgili olabilir. Bir haberiniz var. İnşallah dediğim gibi güzel haberler olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.